Merhaba arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandır istediğiniz soru cevap videosunu çekiyorum. İlk sorudan başlayalım. Hayır, saçımın rengi boya değil. Bu fotoğraflardan da saçımın sarı olduğunu görebilirsiniz. Birinci sınıfta Hisar okullarına gidiyordum. Annem opera ve dublaj sanatçısı, babam da tekstilci. iPad'im var, modeli iPad mini 2. Telefonumun markası iPhone 5s. Ablam şu an Londra'da Westminster Üniversitesi'nde okuyor. Annem 48 yaşında, babam da 52 yaşında. Benim bir şey alerjim yok. 11 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Aklıma şu anda öyle acı, yani rezil olduğum bir an gelmiyor. Ablamın adı Elif. En sevdiğim renk turkuaz ve mavinin tonları. En izlediğim dizi de Kiralık Aşk. En sevdiğim 5 YouTuber, biri Mediacraft ekibi, diğeri My Life as Eva, diğeri Meredith Foster, Sierra Furtado ve May Baby. Çok teşekkür ederim. En sevdiğim ders fen. Karnemin hepsi 5 ve takdir aldım. En sevdiğim yemek de McDonald's. Okulda vlog çekemem çünkü herhangi bir elektronik eşya yasak ve kardeşim yok, ablam var. Tekrar bu dünyaya gelsem yine adımın Balkız olmasını isterdim. Çünkü kimsede böyle bir ad yok ve ben adımı çok seviyorum. FMV Özel Ayaz Aşık Ortaokulu'na gidiyorum ve en sevdiğim şarkı ve şarkıcı değişiyor. Yani <laughs> en sevdiğim ders fen, piyano ve gitar çalabiliyorum. En sevdiğim lip balm Baby Lips'ler. Ablamla korku filmi izleyip bu yatakta McDonald's yemeyi çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor. Yaşadığım en kötü olay, ablamla ben hastaneye yatmıştık ve o zaman ben ve ablam ağır bir hastalık geçirmiştim. O yüzden öyle. <laughs> O yaşadığım en kötü olaydı. Söylediğim gibi sevdiğim sanatçılar her zaman değişiyor. Hisar okullarından ayrıldım çünkü ablamla aynı okulda olmak istiyordum. Ailemle vakit geçirmeyi, hoverboard'a binmeyi, arkadaşlarımla oynamayı, <laughs> sosyal medyaya bakmayı, okul eşyası almayı çok seviyorum. Çekeceğim ama önce ablamın gelmesini bekliyorum. Çünkü onun kamerası var ve onunla daha güzel bir video olacağını düşünüyorum. Adım Zeynep Balkız Abacı. Yani Zeynep'i kullanmıyorum, Balkız'ı kullanıyorum küçüklükten beri. Ablamın adı Elif, babamın adı Mehmet, annemin adı Özlem ve İstanbulluyum. Ablamla video çekeceğim ama Londra'dan döndüğü zaman. 5. sınıfa gidiyorum.
Daha karar vermedim ama sanat dalında bir şey okumak istiyorum. YouTube'a başlama nedenim, ben diğer YouTuber'ları daha önce zaten izliyordum. Ve ben de açmak istedim, o yüzden açtım. Ve iki kardeşiz, yani bir ben bir de ablam var. Ve bu arada ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum ve söylediğim videoları çekmeye çalışacağım. Avrupa'da oturuyorum ve takipçilerimle buluşmayı tabii ki de çok isterim ama biraz daha artmasını gerektiğini düşünüyorum. Hayır, Ankara Havalimanı'nda değil, Atatürk Havalimanı'ndaydı. En sevdiğim vücut spreyi bu Victoria's Secret'ın Pure Daydream isimli vücut spreyi. Ablamla aramda 10 yaş fark var. Ablam 20 yaşında ve işte fotoğrafı. İnsanlara tabii ki güvenim var. Güvendiğim insanlar, beni seven insanlar ve benim sevdiğim insanlar. Bir YouTuber ile bir gün geçirsem bu Orkun Işıtmak olurdu. Balkız'ın havuz videosunu GoPro ile çektim ve ben de sizi çok seviyorum. Köpeğim 3 yaşında ve cinsi Yorkshire Terrier. Kullandığım edit programları iMovie ve Final Cut Pro. Uğurlu sayım 8 ve ben de seni çok seviyorum. Benim en iyi arkadaşım sensin. Çünkü <laughs> ruh ikiziyiz. <laughs> Aynıyız. Ben de hoverboard'umu İstanbul'dan 1700 liraya aldım ama siz eğer yurt dışından getirtirseniz daha ucuza bulabilirsiniz. Odanı daha güzel göstermek için küçük ışıklandırmalar veya süsler kullanabilirsin. Bunları yapmak için pahalı markalardan alışveriş yapmana gerek yok. Kendin bile yapabilirsin. Ben ojelerimin kaybolmasını seçerdim. Çünkü genelde oje sürmüyorum. En sevdiğim yazar yok ama İpek Ongun'un çocuklara göre yazdığı kitapları beğeniyorum. Hayatıma kısaca özet geçmem çok zor ama beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederek hayatımı görebilirsin. Survivor izliyorum ve bence ünlüler. Bilmiyorum çünkü şu an böyle bir soruyu cevaplamak için bence erken. Hoşlandığım biri var. En sevdiğim dil İngilizce. Ailemin resmini soru cevap videosunda göstermiştim ama göstereyim. 500.000 TL bana çıksaydı önce ailemin ihtiyacı olduğu şeyleri alırdım ve sonra gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım ederdim. Evet, tabii ki de telefonda ne var çekerim. Bir oyun olsam My Idol isimli oyun olurdum. O tam bir oyun değil ama oyun gibi. Ve bir hayvan olsam da köpek olurdum. Evet, bir kere daha alışveriş videosu yapabilirim. Mutlu, enerjik ve Deli dolu bir kişiliğim var. Ağustos ayının 8'inde doğdum ve burcum Aslan. Ablam buradayken o benim videolarımı çekiyor. Ablam yokken Skype açık kalıyor ve ben kendim çekiyorum. En sevdiğim şarkı söylediğim gibi sürekli değişiyor. Tavsiye ettiğim Eros bu kırmızı olan. Adını bilmiyorum, o yüzden böyle gösterdim. Ve Avon'dan alışveriş yaptım. Çocuk şampuanları meyveli olanlar çok güzel kokuyor. Tavsiye ederim. Türkçe şarkı dinliyorum ama sürekli değişiyor en sevdiğim şarkı. En sevdiğim ders fen. Piyano ve gitar çalabiliyorum. Evet, yorumlardaki bütün soruları cevapladım. Eğer kendi yorumunuzu göremediyseniz bu bazı soruların aynı olduğu, bazı sorular aynı olduğu için. Ama mümkün olduğu kadar herkesin yorumunu videoya koymaya çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.